Şimdi Orta Doğu'yu bundan sonra ne bekliyor? En çok öne çıkan sorulardan biri de hiç şüphesiz bu. İngiliz yayın kuruluşu B B C ve Amerikan New York Times gazetesi olası senaryoları mercek altına aldı. Şimdi gelin o senaryoları şöyle ekrana bir getirelim, bir paylaşalım sizlerle. O senaryolarda hangi ayrıntılara vurgular yapılıyor, onları paylaşalım sizlerle. Şimdi Orta Doğu'daki olası senaryolar başlıkları altında biz toparladık o senaryoları. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa e, sürüklenmesi e, yine en çok dillendirilenlerinden bir tanesi ilk günden bu yana. İran'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki üs ve elçiliklerine saldırı düzenlemesi halinde Başkan Trump'ın savaşa girmekten başka seçeneği kalmayacağına dikkat çekiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa dahil olmasının öngörülemez sonuçlara yol açabileceği de uyarıları da yapılıyor. Bir diğer senaryoya geçelim. Şimdi onu getirelim ekranlarınıza. O senaryoda da Körfez ülkelerinin çatışmalara dahil olması üzerinden yürütülüyor. Ee, İran'ın İsrail'de korunaklı askeri tesislere yeterince zarar verememesi halinde Körfez'de başka hedeflere yönelebileceği yorumları yapılıyor. Bu ülkelere İran'ın saldırması halinde ise Amerika Birleşik Devletleri ordusunun savunma için devreye girebileceği belirtiliyor. Bu bir senaryoydu. Bir diğer senaryoya geçelim. O senaryoda da küresel ekonomide oluşacak şok etkisine vurgu yapılıyor. İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatarak petrol geçişine izin vermemesi halinde petrol fiyatlarının fırlayacağına dikkat çekiliyor. Petrol fiyatlarının yükselmesiyle de dünya genelinde enflasyon ve hayat pahalılığının artacağı belirtiliyor. Şimdi bir diğer senaryoya geçelim hemen. İran yönetiminin devrilmesi. İsrail'in İran'da altyapıyı çökertecek saldırılarının İran halkının elektrik ve su sıkıntısı çekmesine yol açabileceği belirtiliyor. Ve böylesi bir durumda da e, İran halkının kendi yönetimlerine ayaklanması seçenekler arasında sayılıyor ki aslında İsrail kanadından da bu yönde yine açıklamalar gelmekte, takip ediyoruz. Şimdi bir e, devamına da bakalım, ancak İran yönetiminin devrilmesi halinde otorite boşluğunun oluşabileceğine dikkat çekiliyor. Senaryolar işte bu şekildeydi. Biz tabii e, konuşmayı sürdüreceğiz. E, artık beşinci gündeyiz dedik. İki tarafta çok yoğun bir şekilde birbirine saldırıyor. İsrail-İran hattı ateş çemberinde, tabiri caizse ateş çemberi diyoruz. Çünkü bölgede son beş gündür yeni bir savaşı yaşıyoruz. Tanık oluyoruz. Tarihi günlerden geçiyoruz. Sizlere de anlatmak gayretindeyiz. Gazze'de, Lübnan'da gözünü kırpmadan katliam yapan İsrail bu kez bölgenin en güçlü ülkelerinden birine, İran'a dikti gözünü. İsrail'in Yükselen Aslan operasyonuna İran Gerçek Vaat üç adıyla misilleme yapıyor. İki ülkede diken üstünde. Peki İsrail'in İran'da asıl hedefi ne? Anlaşma için umut var mı? Hepsini konuşacağız. Eski diplomat Gülru Gezer konuğumuz. Ee, Sayın Gezer merhaba, yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi beş gündür hakikaten de düşmeyen, daha da artan bir tansiyon var. Şimdi daha da sıkı şekilde saldıracağız, yolladık füzelerimizi diye açıklama yaptı İran. Siz beş güne şöyle bir bakacak olursanız eğer nasıl değerlendirirsiniz? Ee, avantajlı olarak görünen bir taraf var mı? Nedir son tabloyu nasıl bir yorum yaparsınız?
Hı. Şimdi tabii e, İsrail en başta zaten hani her ne kadar e, İran'ın nükleer e, silahının e, olmaması için e, bir nükleer e, tehdit teşkil etmemesi için bu operasyonu başlattığını söylese de yaptığı operasyonlardan birinci günden itibaren bunun uzun soluklu olacağını biz e, anlamıştık. Zaten sonrasında İsrailli yetkililer de yani bu hani halka yönelik yaptıkları açıklamalarda ya da kamuoyu önünde yaptıkları açıklamalarda bu savaşın bugünden yarına bitmeyeceğini, yani çatışmaların e, söylediler. İran'da şunu söyledi: her türlü senaryoya hazırlıklıyız. Hani İsrail durmadığı takdirde biz de durmayacağız. Dolayısıyla taraflar da artık uzun sürebilecek bir E, karşılıklı hava e, saldırılarına hazırlık yapmış vaziyetteler. Şimdi e, demin B B C'nin senaryolarını Zehra Hanım e, yansıttınız e, ekrana. O tabii biraz çok yanlı, çok batı perspektifinden vermiş. Yani ben mesela İran'ın A B D e, çıkarlarına yönelik bir tasarrufta bulunacağını hiç düşünmüyorum. Ya da işte mesela Körfez ülkelerinin karşısına alacağını hiç düşünmüyorum. Yani e, kontrollü bir tırmandırma var, evet, birinci günden bugüne, ama hep İsrail ile İran arasında oluyor ve bence İsrail de dikkat ediyor buna. Mesela bu şehir e, nükleer santraline güneyde olan, İran'ın güneyinde olan bu şehri henüz hedef almadı. Niye? Çünkü buraya hedef aldığı takdirde Körfez ülkelerinin bundan etkilenme ihtimali var. İran'da keza hani dikkat ediyor mesela Hürmüz Boğazı. Hürmüz Boğazı'nı kapatmak demek bütün bölgedeki Körfez ülkelerinin e, nefes borusunu kapatmak demek. Dolayısıyla onları karşına almak demek. Yani taraflar da baktığımız vakit bölgesel niteliğe evrilmemesi için özellikle de İran'ın bu noktada e, dikkatli davrandığını e, değerli, e, görüyoruz. Yani ha şunu söylüyor İran, işte Amerika savaşa girerse İngiltere'yi de vururum, Fransa'yı da vururum. Yani onların bölgedeki çıkarlarını işte Amerikan üslerinde vururum. Şimdi söylem başka ama e, fiiliyatta olanlar başka. Zaten imkan ve kabiliyeti de pek yok İran'ın bunu yapacak. Mevcut tablo e, endişe verici. Neden? Çünkü bugün mesela sabah uyandığımızda Trump'ın açıklamalarına uyandık. Bir kere biliyorsunuz G yedi toplantısı bugün de katılması bekleniyordu. Aniden Washington'a döndü ve hep böyle bu aralarda böyle gizemli açıklamalar yapıyor. Halbuki bu e, yani çok ciddiye e, alınması gereken bir şey ama Trump bunun herhalde böyle bir hani Ukrayna-Rusya arasındaki ihtilafı da parkta oynayan iki çocuğa benzetmişti ya, yani bunun herhalde bir oyun olduğunu değerlendiriyor diye düşünüyorum. Çünkü yaptığı açıklamalar, e, sergilediği tavır e, son derece e, kaygı verici. Şimdi erken ayrıldı ve giderken ne dedi? Washington'a dönerken işte ateşkes için dönmüyorum, başka bir durum var dedi. Şimdi bu zaten bir endişelenmemize sebebiyet verdi. Bir de başka bir şey daha söyledi e, Zehra Hanım. Dedi ki Tahran on milyonluk nüfusu olan Tahran'daki insanlar Tahran'ı boşaltsın dedi. E şimdi, şimdi amaç nedir? Amaç İran'ın nükleer tesislerini mi e, yok etmek, yoksa amaç bambaşka bir şey mi? Şimdi tabii ki büyük bir endişeyle hepimiz bölge insanları olarak ve bütün dünya ekonomik yani açıdan düşündüğünüz vakit, piyasaları düşündüğünüz vakit, enerji meselesini düşündüğünüz vakit bütün dünya bekliyor bu acaba e, Netanyahu ile Trump ikilisi ne yapacak diye. Şimdi e, hani benim tabii ki temennim eski de bir diplomat olarak yani Amerika'nın burada sağduyulu davranması ve İsrail'in bu meseleyi daha fazla uzatmaması için gerekli telkinlerde bulunması.
Ha.
Ha İsrail bunu yapar mı? Yapmayacaktır. Çünkü eline altın fırsat geçti Netanyahu.
Evet.
Yani düşünün doksanlı yılların başından bu yana zaten e, İran'a saldırmak istiyordu. Bu Netanyahu'yla da sınırlı değil. Baktığımız vakit hani yetmiş dokuzdan bu yana aslında İsrail İran'ı varoluşsal bir tehdit olarak görüyor. İran da İsrail'i varoluşsal bir tehdit görüyor ama bir yandan da birbirlerinden besleniyorlar. Bunu da unutmamamız lazım. E, dolayısıyla böyle bir fırsat geçmişken nerede duracak Netanyahu ya da nerede durdurulacak?
Peki.
Bu noktada sor, bir diğer sorunuz yani ateşkes e, veya işte yani yeniden nükleer programa ilişkin müzakerelere dönme, yani ancak sular durulacak bir noktada.
Evet.
Ondan sonra e, tablo ortaya çıkacak. Belki ondan sonra e, İran masaya oturacak.